Evet dostlar, yeni bir gün ve yeni bir videoda hepinize selamlar. Bugünkü videomuzda Budget Backrooms oynayacağız. Yani Budget Backrooms zaten adından anlaşılacağı üzere Backrooms'a yakın bir oyun. Orijinal Backrooms'u da oynamak isterdik ama para çıkışmadı. Discord'da Hasan yanımda, oyunu grupla oynayamıyoruz. Daha eklenmemiş yani. Ben de hemen şuradan play deyip başlayayım. Siz de bu sırada bir like, bir abone ve bir yorum da atarsanız çok sevinirim. Hasan, hangisini seçeyim? Hardcore mu seçeyim? Erkek adam hardcore'da oynuyor değil mi?
Yani aynen hardcore seç. Aynen hardcore seç.
Seçtirmiyor. Tamam, bir alttakini seçeyim. Memories falan diyor. Klasik.
Klasikle başla o zaman.
Tamam, klasikle başlıyorum. Play game mode. Okey. Aha, geldim. Fener'im F mi? Staminam var. Ben Fener'i neyle açacağım? Fener'i bulamadım. Ha, benim bir de akıl sağlığım var.
Fener'i F ile alıyorsun. Fener karşına çıkması lazım.
Fener yerde mi?
Bir yerden çıkması lazım.
Benim adam...
Oyunda direkt en başlarına vermiyor.
Heh, hızlı koş adam şöyle ya. Ben ne yapacağım şimdi? Işıkları takip edeyim. Bismillah.
Sesin cızırtılı geliyor.
Bismillah. Hasan bir şey oldu. Harita değişti Hasan. Görevleri nereden göreceğim ben? Görevler var mı hatta? Ama bir şey oluyor. Ekran.
Dakika bekle, ben bakmıştım. Buralar geçecek. Senin şimdi en baştan bir yerden geri başlatması lazım.
Tamam, başlattı herhalde.
Ve sol tarafında,
Ha, şu galiba.
aynen sol tarafında bir yerde fener var.
Aldım. Heh.
Okeydi.
Tamam, aldım. Fener elinde şu anda.
Aynen, he tamam.
Sağlığım 99'a düştü.
Tamam.
Benim sesim sana cızırtılı mı geliyor dedin? Ha, burada bir şeyler var. Etkileşim
C'ye basarak galiba şey açıyor. Kamerayı açıyor. Bir denesene.
yakınlaştırıyor böyle. Masanın olayı ne? Masada. Masada bir şey yok. Yani ha, yerde bir şey var. Kimin lan? Biri ölmüş galiba burada. Lan yukarıda görev çıktı, ondan korktum. Tamam. Ne yapacağım şimdi? Ben mesela bunları nasıl kayıt altına alacağım? Hasbinallah. Abi durun oğlum ya, ışıkları kapatıp durmayın.
Galiba tek başına olduğun için öyle şey yapamıyorsun galiba. Kayıt yok. Tek başına olduğun için sadece anı yaşaman lazım.
Şimdi sağa mı gideceğim sola mı? Bak solda ışık yanıp benim sönüyor. Ben oraya çağırıyorlar.
Ben bilmiyorum.
Tamam, ben oraya çağırıyorlar.
<laughs>
S A. Oha, burada bir şey var. Fener'in pili var mı?
Evet, su tankı. Gerçek Backrooms olmadığı için çok da korkacak bir şey beklemiyorum oyundan açıkçası. Benim adam niye koşmuyor? Heh.
Yani şimdiye kadar
Bir şey daha oldu.
bir yaratık gelmesi gerekiyordu.
He. Bunları bulmam gerekiyor. Tamam. Sen bilmezsin oğlum bunları. Sen nereden bileceksin ki? Okey okey. Sen anlamadın ama ben anladım. Oku bakayım. Boş ver. Senin İngilizcen de yoktu zaten. Şimdi ben buradan mı gitmem gerekiyor?
Wheels Hone.
Tamam, takip et. Aha. Işık var. Dur. Ne oluyor? Dur dur, bir şey oldu. Oğlum ben öldüm. Ben öldüm oğlum, nasıl oluyor bu? Tekrar girelim bir. If you see commenting say bilmem ne. Ya of, böyle İngilizce var ya. Aa bak durun. Adam korkuyor sonra bak. Akıl sağlığını kaybedecek sonra. Telefon çalıyordu, telefon. Adam koş ya. Heh şöyle. Telefon çaldığı yeri kaybettim ben. Bismillah. Oğlum kırmızı ışıktan korktum. Gitmeli miyim? Bence gitmeliyim. Hasan'dan cevap gelmedi.
Ben de gitmeli misin?
Pes miyim? Bak karşıda yeşil ışık gibi bir şey var. Yok, normal ışıkmış.
Ben tavsiye etmiyorum ama sen yine de git.
Ben girdim çıktım bile oradan Hasan. Sende pink var galiba. Duvarda bir şey var bak burada.
Yayın bana kesintili geldiği için bana görüntü kesintili geliyor.
He. Tamam. Biraz önce içine girdim geri çıktım. Ben döndüğüm yere geri geldim. Gittiğim yere geri döndüm hatta. Ha, elbise. Evet.
Bu sefer sağdan git. Aynen.
Tamam, gösteriyor zaten ya. Şu okları takip edersek olacak herhalde. 3 tane daha elbise bulmam gerekiyor o zaman. Sağa git diyoruz. <laughs> Bismillah! Allah'ım o ne lan? <laughs> Arkamda peşimde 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 peşimde. Allah'ım öyle çıkıyorum. Kaç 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 kaçtı vallahi kaçtı vallahi kaçtı vallahi konuşamadım. O orada bekliyor ya. Yok yani gelmiyor şu anda. Feneri kapatsam beni görür mü yine de bu? Hasan gideyim mi? Orada çünkü yerde bir şey gördüm ben.
Bir git bak. Görürsen topu kaçarsın hemen.
Aynen gidip selam vererek bakayım ya. Burada bir yerde olması gerekiyordu.
Selam mı vereceksin?
Aynen.
Aha.
Ben de dikkat et. Selamını almaya çok meraklı gibidir de.
Hasan kırmızı oldu, ne yapayım? Çömelme yok, eğilme yok, ne yapayım?
Topuk. Kaç.
Topuk mu?
Ya,
Sarı, sarıda bekleyeyim mi sarıda?
kaç. Yakın. Yakın nerede?
Yok, gözükmüyor. Sarı ol, sarı ol, sarı ol. Önümde, arkamda, arkamda. Arkamda. Kaç. Ekran titriyor, ekran titriyor. Çok yakınımda şu anda. Benim akıl sağlığı gidiyor. Öyle bir gidiyor ki. Sal beni. Stamina dur bitme. Ne olur bitme. Şöyle bir fake abi. Bitiyor. Düzelecek. Yavaş yavaş düzeliyor. Burada bir şey var Hasan. Gene öldüm ben oğlum ya. Ya ben nasıl öldüm ki? Ben onu anlamadım ki şimdi. Bir daha oyna diyorum. Şurayı bir çevirsene Hasan. Biraz önce kaldığı yerden devam ediyor. Bir daha mı başlayayım? Benim akıl sağlığı kaldığı yerden devam etmedi. Buralara geldik zaten. Şunu göreyim. Tekrar bir derse. Hasan bir şey oluyor. Hasan bir şey oluyor Hasan.
Ne oluyor?
Kırmızı oldu. Hasan ışıklar gitti. Kırmızı oluyor. İleri yanıyor Hasan.
E de bu ışıkları ben mi kapatıyorum?
Yakın adam oluyor yani.
Bilmiyorum. Oyunu sen oynuyorsun.
Solunda.
Oyunu oynamadım.
Aha solunda. Dur dur bakacağım.
<laughs>
Ha, lan. Gel lan buraya. Ben şimdi ben onu <laughs> boş ver ya. Koş.
Bırak kaç, bırak kaç.
Önümü görmüyorum. Abi felçtir. Ya şimdi yine ölürsem oyunu kapatacağım. Aha stamina bitti. Feneri kapat, beni görmesin en azından. Orada söndü. Tam geri yandı. Aha. Hasan.
Yeni seviye.
Yeni seviye.
Evet.
Sadece duvara biraz daha yaklaşayım dedim. Belki telefonun sesini daha çok duyarım diye. Duyamadım.
Fenerini atsana.
Bunu alabiliyor mu?
Kaset.
Boş yapıyor. Duvara değince çıkamıyorum. Evet. Hop beyaz ışık. Ne oldu? Beni bir yere daha gönderdi. Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Gir bakayım abi şuradan. Evet, fener de açılmıyor. Bir kapı daha. Durur muyum? Durmam tabii ki de.
Dondu. Hasan ben ne yaptım oğlum, ben bir yere geldim. Görüyor musun şu anda? Ha, tek kaldık. Hasan koptu herhalde. İnternet çekmiyor olabilir. Aa, yukarı bir şey çıkıyor. Abi bunlar ölmüş mü burada? Aa, çıkış kapısı. Şurada bir dolap var, ona gideceğim ilk önce. Koş adam ya. İnşallah beni yemezler orada. Bir şey oluyor, geri dönerim. Ya Allah'ım yarabbim. Ya! Oğlum unlock. Koş. Yine beni ışınlayacak. Koşmasam ne oluyor? Tamam hadi koşmadım. Bak yine telefon çalıyor. Tamamdır. Oyun yani böyle alıyor başa sarıyor. Geri geri başa sarıyor. Bence Hasan dediği gibi derin hikayesi var. Baretler falan bulduk. Kask bulduk işte. Bu kıyafetler falan tesadüf değil yani. Bence bunun bir hikayesi var. Bunu çözmek istemiyorum.
Vardır ya. Oyun hikayesi vardır.
Telefon çalıyor yine. <laughs> Hasan arkamda. Gördün mü? Staminam yok.
Yok.
Saklanacağım. Gördün mü? Hasan geliyor.
Yani.
Geliyor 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 geliyor. Koş adam. Heh. Yok, bu o kadar çok korkutmuyor ama yine de bir gerilim yaşatıyor insanı. Hop şurada saklanırım abi. Bu kör zaten beni göremez. Saldır lan. Ben saldıracağım bu sefer. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hop öldüm, gördün mü? Öyle saldırırlar ama. Go to menu'de evet. Bölümü kapatacağım zaten, adam ondan saldırdım. Evet dostlar, çakma Backrooms diyebiliriz. Oynadık. Yani oyun gerçek Backrooms kadar korkutucu değilmiş ama yine de bir gerilim yaşatıyor yani insana. Bence hikayesi olan bir oyun. İşçi kıyafetleri bulduk. Baret bulduk. Kolilerin falan bulunduğu yer, depo falan, oradan oraya, oradan oraya falan filan diye böyle aktarıyor. Bence derin bir hikayesi var. Çözemedik. Oyun alıyor başa sarıyor, alıyor başa sarıyor. Çok da incelemek, kurcalamak istemedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videodan çıkmadan birer like atmayı, aşağıdan kanalıma abone olmayı, bildiğim zili açmayı, like atıp yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Kendinize bakın, sağlıklı kalın. Bay bay.